Arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'dan e, doğrudan seçim aracıyla yaptığımız şekillerin yollarını değiştirmek için bağlantı nokta ve segmentleri seçim ve ayarlama yapıyor. Şöyle bir şekil yapalım. Ardından şöyle e, ve doğrudan seçim aracına tıklayalım. Doğrudan seçim aracının kısa yolu A. Şöyle seçip gördüğünüz gibi buradan bunları böyle istediğimiz gibi bu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliriz arkadaşlar. Veya bu şekilde yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine buradan da rengini değiştirebiliriz.